Geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, cümleten hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Afiyet olsun. Estağfurullah. Kıymetli. Keyfini yesin.
Sahada bizlerle görev yapan, saati dakikası olmayan ve millet vicdanında yer tutmak üzere gerek kamunun gerek sosyal yaşantının sözlerini, seslerini dillendiren kıymetli basın mensubu arkadaşlarım. Her şeyden önce tabii bugün de başta Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Tabii bizlerle beraber az önce de ifade ettiğim gibi gerek ülkemizi gerek ilimizi doğru bilgilendirmek, vicdanların sesini hem kamuya hem söz yerindeyse ilgililerine iletmek üzere gayret eden, bu vesileyle de görevinin başında ebediyete irtihal eden tüm basın mensuplarımızı rahmet ve minnetle yad ediyor. Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmayıp ilçelerden, ilimizden gelen siz arkadaşlarıma minnetlerimi ve teşekkürlerimi sunuyorum. Çalışan Gazeteciler Günümüzü hep beraber kutlayalım. Hep beraber hemhal edelim, hep beraber dertleşelim, hep beraber dertlerimizi, hep beraber isteklerimizi, söz yerindeyse gönüllerimizi ortaya koyarak, masaya koyarak anlatalım istedik. Bu vesileyle de ilçelerimizden uzaktan gelen arkadaşlarımız var. Onlara da tekrar tekrar ayrıyeten şükranlarımı sunuyorum. Tabii gazetecilik, tabii basın, az önce de söyledim, sizler de bizler gibi kamu hizmeti ifa ediyorsunuz. Bir yerde bir kaza varsa başında ya emniyet ya jandarma ya sağlık teşkilatımız, AFAD'ımız, itfaiyemiz aynı zamanda yanında topluma durumu anlatmak, durumdan haberdar etmek üzere gayret gösteren, kış demeden, kar demeden, soğuk sıcak demeden orada bulunan basın mensubu arkadaşımız var. Nerede bir felaket veyahut da nerede bir güzellik varsa, hep felaketlerden gitmeyelim, değil mi? O güzellikleri anlatmak üzere yanımızda, yakınımızda sizler varsınız. Az önce de ifade ettiğim, söyledim, söylemeye de devam ediyorum. Evet, bizler kamu görevi ifa ediyoruz ama sizler kamunun içerisinde kamu adına en önemli görev ifa eden teşkilatlardan, teşkilatlarımızdan, kurumlarımızdan, kuruluşlarımızdan, yüreklerden, gönüllerdensiniz. Sizlerin toplumu doğru bilgilendirmesi, doğru bilinçlendirmesi, yazdıklarınızla hem topluma Hem de bizlere yön vermesi bizler için bir avantaj. Bakın ben bütün sosyal medyayı takip ediyorum. Gerek yazılı, gerek görsel, gerek internet haberciliği dediğiniz, gerekse sosyal medya platformlarındaki tüm habercilik alanlarını takip ediyorum. Emin olun sizlerden çok şey öğreniyor, sizlerden çok istifade ediyor. Gerek ilimizin gerekse insanımızın gidişatına dair hem yön, hem fikir, hem söz yerindeyse sizlerden istikamet alıyorum. Dolayısıyla bu süreçteki gayretlerinizden, bu süreçteki desteklerinizden ve de ilimizin, insanımızın gönlünü ülkemize anlatmanızdan dolayı gayretlerinizden şükranlarımı sunuyorum. Sizlerin vicdanıyla, sizlerin aklıyla, sizlerin inancı ve de adalet algısı ve anlayışıyla haber yapması hem bizleri hem de insanımızı doğru yöne, doğru yola, doğru istikamete sevk ediyor. Az önce de ifade ettim, inanın sizlerin sayesinde biz de ilimize dair fikir ediniyor, ilimizi daha iyi tanıyor, sahada yapılması gerekenleri daha iyi kavruyor ve bu istikamette yol almaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla bu vesileyle sahada yüreğinizle, ahlakınızla, vicdanınızla, ekmeğinizin peşinde koşturan sizler, inanın bizlere ışık, bizlere istikamet oluyorsunuz. Uzaktan geldiniz, yakından geldiniz ama gönül verdiniz. Bu vesileyle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu da ayrıca ifade etmek istiyorum. Tabii sözü fazla uzatmaksızın ben tekrardan bugün de emeği geçen arkadaşlarımı kutluyor. Uzaktan yakından gelen sizlere şükranlarımı arz ediyor. Bugün de başta Büyük Önder Atatürk olmak üzere şehitlerimizi, gazilerimizi ve basın şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyor. Gönlümüz şen, günümüz şenlik. Allah yar ve yardımcımız olsun diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Bana bir şey mi vereceksiniz?
Çok sağ olun. Arkadaşlar çok sağ olun.